Pekala arkadaşlar, bugün sizinle birlikte bir cismin uzaydaki konumunun neden değiştiğini inceleyelim. Ve bu öyle bir hale geliyor ki sıradan günlük hareketler bile insana acı vermeye başlıyor. Bunları yapmak zorlaşıyor ve artık hareket etmek pek istenmiyor. Çünkü neredeyse sıradan bir yükten sonra kişi biraz yürüdü ya da oturdu, ellerini kaldırdı, bir şeyler yaptı. Artık bir ağrı, rahatsızlık ortaya çıkıyor. Bu sadece ayakta durmak için bile, eğer biz sizinle ayakta duruyorsak ve hiçbir şey yapmıyorsak bununla ilgilidir. Belirli bir kas tonusu olmalı. İdeal olarak bu tonus tüm kaslara eşit şekilde dağılmalı. Ve işte herhangi bir hareket yapmaya başladığımızda bütün bunlar hareketimize uyum sağlamalı. Ve eğer birkaç nokta alırsak, birincisi başımız olacak, sonra göğüs kafesi, kalça ve ayak. Yani bu kısımlar ideal olarak hepsi aynı hizada olmalı. Ayağın, kalçanın, göğüs kafesinin ve başın belirli kısımları. Yani bunlar böyle bir çizgi oluşturmalı ve belirli bir denge olmalı. Burada özellikle önden arkaya doğru olan yönü ele alıyoruz. Ayrıca yana doğru da bir eğrilik var. Yani yan düzlemde de tüm bu noktalar birbirine uygun olmalı. Ama şimdilik özellikle önden arkaya doğru pozisyonun nasıl değiştiğini inceleyeceğiz. Neden ayakta durmak ve oturmak çok zorlaşıyor? İşte bunu anlatacağım. Birçok insanda şöyle bir istek oluşuyor. Sanki birisi onların omurgasını böylece çekip uzatsa diyorlar. Yani onlara öyle geliyor ki omurgaları üzerlerinde bir tür genel olarak anlaşılmaz bir yerçekimi kuvvetinin etkisi altında. Görüyoruz ki omurgaları sürekli bir yüke maruz kalıyor. Bir şey onu sıkıştırıyor. İstiyorlar ki omurgaları böyle düzeltilsin. Bu yüzden çeşitli çekme işlemlerine gidiyorlar. Asılmayı da seviyorlar ama bundan sonra pek bir fayda görmüyorlar. İşte bu omurgalarının böylece çekilip uzatılması hissi. Ama bu his onlar da kaybolmuyor. Ve şimdi düşünürsek, evet, onlara ne baskı yapıyor? Omurganın üstüne belki de baş, evet, başın ağırlığı omurgaya yukarıdan aşağıya öyle bir baskı yapacak kadar büyük değil. Omurganın dayanamayacağı bir baskı değil. Ama başın pozisyonu etkiler, yani baş omurgayla aynı hizada ise, yani yaklaşık olarak omurga bu yükü az çok kaldırabilir. Ama eğer baş buraya, öne doğru kayarsa, yani baş leğen kemiğinden ve ayaktan öne geçerse, özellikle de ayaktan öne geçerse, yani eğer baş öne çıkarsa, ayak çizgisinin önüne geçerse, İşte burada omurgaya binen yük artar ve sürekli olarak bu kaslar gerilmeye, çalışmaya başlar. Başı onlar için rahatça tutabilecekleri konuma geri döndürmek için. Ama baş bu pozisyonda kalıyor ve soru şu: neden bu pozisyonda kalıyor şu anda? Şimdilik bu bizi ilgilendirmiyor. Neden olduğunu belki sonra inceleriz. Şimdi neler olduğunu görelim. Bu imkansız pozisyonda kalmak mümkün değil. Yani başı öne çıktıysa evet, bu pozisyona uyum sağlamak gerekir. İlk olarak leğen kemiğinin pozisyonu değişir. Yani baş burada önde olduğu için baş destek noktasının ayağın dışında kalıyor. Bakın, ayak tabanı sizin dayandığınız yerdir. İşte burada ayak tabanı biter. Burası sizin desteğinizin bittiği yerdir. Ayakkabı numarası ne kadar büyükse ayakta durmak o kadar kolay. Küçükse o kadar zor olur. Yani kısacası oradaki fark da çok büyük değil. Ve eğer başınızın pozisyonu destek alanının dışına çıkarsa, bacaklarınızın ve sırtınızın arkasında bulunan tüm kaslarınız çalışmaya başlar. İşte onlar sizi tekrar buraya geri getirmeye başlar. Ama eğer bunu yapamazlarsa o zaman vücut başın pozisyonuna uyum sağlamaya başlar ve öne doğru kayar. Böylece baş tekrar geriye doğru da gidebilir. Yani yeniden artık ayak sınırlarının çok dışına çıkmıyor ve bakın kalçanın üzerinde oluyor. Burada böyleydi. Baş öndeydi, vücut arkadaydı. Vücut daha çok normal bir pozisyondaydı ama baş öne kaydı, vücut da pozisyonunu değiştirdi. Artık ayak ucunun biraz önünde oldu ama baş kalçanın üzerinde oldu. Yani baş öndeydi. Şimdi kalça öne geçti, baş biraz geriye gitti ama kalça pozisyonunu değiştirdi. Yani artık hem baş önde hem de kalça önde oldu. Böyle diyebiliriz. Yani bu en başta sık görülen durumlardan biri. Önce başın pozisyonu değişir, sonra kalça ona uyum sağlar ve işte burada bu pozisyonda aslında normal bir şekilde yaşanabilir. Burada pek bir ağrı bile olmayabilir. Burada baldır kası olacak, yük bindiğinde fazla çalışacak ama burada arka uyluk kaslarında gerginlik olacak. Yani sorun orada olacak. Ancak kişinin yaptığı spor esneme gerektiriyorsa bu kaslar devamlı gerilecektir. Ama aslında bu pozisyonda yaşamak mümkün.
Burada belki de aslında pek bir irade yok. Leğen kemiğinin pozisyonu başın pozisyonunu telafi ettiği için bacaklara ve bele yük biniyor. Bu da bazen bel ağrısına neden olabiliyor. Ama eğer karın kasları burada iyiyse aslında bu tür bir yükü kaldırabiliyorlar ve her şey az çok normal oluyor. Bazı egzersizlerde, bazı hareketlerde zorluklar olabilir ama genel olarak yaşanabilir. Ama bazen belde hafif ağrılar olabilir. Bacaklarda ve bazen baş ağrıları olacak. Bunlar fazla yüklenmeden kaynaklanıyor ama çok sık değil. Tüm sorunlar insanlar kendi kusurlu durumlarını gördüklerinde başlar. İnsan böyle işte, evet, yani kendisine kambur olduğunu, kambur durduğunu düşünüyor ve sırtını düzeltmek için egzersizler yapması gerektiğine karar veriyor. Tamam, duruşunu düzeltmesi gerektiğine karar veriyor. Yani ona lazım olduğunu düşünüyor. Şu anda bulunduğu durumda, evet, her şey aşağı yukarı normal, hiçbir şeyi zorlanmıyor, her şey birbirine uyum sağlamış gibi. Başının altına bir yastık koymuş, böyle yaşanabilir. Ama birdenbire duruşunu düzeltmesi gerektiğine karar veriyor ve sırtını bu şekilde düzleştirmeye başlıyor, leğen kemiğinin pozisyonunu değiştirmeden. Bakın, yastık burada duruyor ama burada her şey sanki uyumlu, yastık burada duruyor. Göğüs kafesini öne doğru kaydırmaya başlıyor. Burada bir çukur oluşturarak, burada kamburlaşmaya başlıyor. Kürek kemikleri arasındaki kasları kullanmaya başlıyor. Kürek kemiklerini birleştirmeye çalışıyor ve böylece öne kaymış bir leğen kemiği oluşuyor. Bu da önde olan başın pozisyonunu telafi ediyor. Yani burada başı öndeydi. Evet, bunu bir şekilde belirtmek lazım. Yani önce başı öne kaydı. Önde olan buydu. Bak, işte başı kaydı. Sadece bir baş var. Böyle yap. Şimdi önde hem başı hem de kalçası var. Evet, şimdi o başını öne doğru yapıyor. Göğüs kafesini ve kalçasını. Her şey öne geçti. Neye göre? Ayağa göre, ayağa göre her şey kayıyor. Ayağa göre önce baş kaydı, sonra kalça, onun altında ayarlandı, şimdi de göğüs kafesi. Ve işte burada tüm problemler başlıyor. Burada artık her şey yaralanacak, tüm kaslar yorulacak, tüm eklemler aşırı yüklenecek, tüm lordozlar düzleşmiş, tüm kifozlar belirsiz, tüm eklemler aşırı yüklü, eklem artrozu ortaya çıkacak. Yani artık tüm vücut pozisyonunu değiştirdi, her şey sanki düzgün. Evet, kişi duruşunu korumaya çalışıyor. Kaslarını sürekli geriyor. İşte bunların hepsi sürekli gergin. Her yeri ağrıyor. Hiçbir şey yardımcı olmuyor.
İşte o bir şekilde bu pozisyona geçmeye çalışıyor. Tam olarak böyle. Her şeyi aynı hizaya geldiğinde, evet, göğüs kafesi de, T A S S da, bacaklar da hepsi aynı hizaya geldiğinde. Peki olmadı. Burada kıvrımlar var ama bunu burada yapıyor. Tıpkı bacak gibi. Arkada ayağı kaldı. Arkada destek noktası. O geride kaldı. İşte böyle. Yani işte bu aşamalar, onlar da belirli bir sırayla düzeltilmeli. Kesinlikle sadece duruşu düzeltmeye çalışmak, evet, birçok kişinin sandığı gibi sadece sırtı düzleştirmek, kürek kemiklerini birleştirmek doğru değildir. Bu şekilde durum daha da kötüleşir. Bütün bunlar geriliyor, karın burada dışarı çıkmaya başlıyor. Ayrıca önde göğüs kafesi, önde baş, önde bir de karın ortaya çıkıyor, o da önde. Burada aşırı bir eğrilik var. Bu eğrilik aşağıya kayıyor. Ama kısacası bu pozisyondan çıkmak gerçekten çok zor. Her şeyi tekrar eski haline getirmek mümkün ama artık daha fazla zaman gerektiriyor. Buradaki en önemli şey kafanın neden burada olduğunu anlamak. Eğer kafayı bu pozisyondan çıkarırsak ve bu boyun ekstansörlerinin zayıf ya da uzun olmasıyla ilgili değil. Bu kişinin rahatça alabileceği bir vücut pozisyonu. İşte bu yüzden bu pozisyonu alıyor. Eğer bu vücut pozisyonunu, kafa pozisyonunu değiştirirsek bundan sonraki hiçbir şey gerçekleşmeyecek. En önemli şey kafayla ne yapılacağını anlamak. Onu tekrar yerine nasıl getirebiliriz? Sizce bunu nasıl yapabiliriz? Eğer herhangi bir fikriniz varsa yorumlara yazın. Hayır, aslında ben biliyorum ama belki siz de biliyorsunuzdur ve ne düşündüğünüzü yazarsınız. Belki de ilginç bir şey yazan olur. Onu geri getirmenin bir yolu var mı? Bunu ilk olarak yazın ve ikincisi yazın. İlginç. Peki, başın ağırlığı kaç kilo? Kendi başınızı tartmayı deneyin. Deneyin, eğer evde tartınız varsa başınızı tartının üzerine koyun. Uzanın ve bir arkadaşınızdan bakmasını isteyin. Çünkü siz göremezsiniz. Başınızı koyun ve arkadaşınızdan kaç kilo geldiğine bakmasını isteyin. Belki bazılarında beş kilo, bazılarında iki kilo, bazılarında ise bir kilo bile yoktur. Böylece kimin ne kadar olduğunu öğreniriz. Kısacası sizden yorumlarınızı bekliyorum.
Birinci ve ikinci olarak başınızın kaç kilo olduğunu ve neden öne doğru kaydığını yazıyorsunuz. Sonra da bakalım başın ağırlığı vereceğiniz doğru cevapları etkiliyor mu, etkilemiyor mu?